Canım.
Aşkım.
Ha?
Oh.
Ana!
Oh. Oh. Kız yardım et.
Ne yapıyorsun?
Ah benim ah.
Allah kahretmesin Ozan, bu ne hal?
Oh.
Ozan ne bunlar böyle, ne yapacağız biz?
Ya kızım.
Ha, manav fantezisi için mi getirdin bunları?
<laughs> Onu da yaparız da yok yok.
Ha?
Yeni işe başladım ben.
Aa.
Pazarda küfecilik yapıyorum artık.
Aman be salak.
Nasıl?
Nereden çıktı bunlar? Ay çok güzel bunlar Ozan. Nereden çıktı bunlar?
Güzel değil mi? Kokusuna bak.
Mis.
Ya kızım işten çıktım.
Vallahi mis.
Kapının önünde bir tane amca oturmuş böyle kara kara düşünüyor bunlara baka baka. Merak ettim dedim ne oldu filan. Meğerse adam yorulmuş bunları pazara götürüyormuş. Kendi bahçesinden toplamış satacakmış orada.
Ay canım, ay canım. Ay çok güzel Ozan.
Çok güzel. Ben de amcayla pazarlık yaptım. Küfesi dahil olmak üzere hepsini satın aldım.
Ay. Ay.
Hem amca buraya kadar yorulmadı, hem de güzel sevgilime organik sebze ve meyve alarak sürpriz yaptım.
Evet. Ay, ama yani. <laughs> Eve iş getiriyorsun böyle, yeni işlerle olmuyor.
Olmuyor ama ne yapayım getireyim dedim. <laughs>
Çok salaksın. Ay çok güzel. Pırasalar, salatalıklar.
Kızım asıl sürpriz altta, altta bak sen.
Hadi be.
Tabii bak şurayı kaldır.
Dur. Ne var?
Sok elini alta. O acayip bir şey bak diye bir bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor be? Ne oluyor kızım?
Aa, fare var. Fare, fare.
Ne faresi? Ya saçmalama be!
Fare var.
Ne? Nerede lan? Allah! Kızım bağırma!
Fare var. Çok kötü fare var. Çok kötü fare. Ay. Elimi soktu.
Anasını avradını kaldık farede.
Aa, düşeceksin salak. Ay, ay çok fena. Ay çok fena oldum. Ay çok kötü.
Bana bak şeftali falan olmasın kızım, emin misin ya?
Ay şeftali ne şeftalisi Ozan? Şeftali olabilir mi? Şeftali mi getirdim bu mevsimde? Şeftali fareydi. Basbayağı fareydi. Ay dokundum.
Emin misin fare olduğuna yani?
Ay yeminim. Eminim dokundum diyorum. Gördüm, göz göze geldi. Aa fareydi göz göze.
Allah'ım.
Oo.
Allah'ım yarabbim nasıl girdi acaba oraya ya?
Oo bilmiyorum. Nereden bileyim? İnsan bir kontrol etmez mi? İnsan eve getirdiği o pis pis küfeleri kontrol etmez mi? Küfenin içinden fare çıktı. Fareli küfenin taşıyıcısısın. Fareli küfenin
Aman aman şu durumda ne yaratıcılık, bravo, çok komik.
bu kadar oluyor. Şu anda bu kadar oluyor.
Allah Allah. Organik meyve, organik sebze diye tutturan sizsiniz Zeynep Hanım. Biz de getirdik size organik işte.
Ay çok kötü oldum. İstemiyorum organik falan. Bütün havuçlara, pırasalara değdi. Değdi, değdi.
Ama sonuçta fare de organik, öyle değil mi sevgilim?
Ozan beni germe Allah aşkına, zaten gergin. Ay pis ayakkabılarını çıkart Ozan. Ozan canım koltukların tepesinde açık renk.
Tamam çıkartıyoruz. Korkudan atladık biz de koltuğun üstüne. Allah Allah.
Oo! Ozan sen gitsen ben kalsam burada.
Saçmalama. Anca beraber kanca beraber.
Çok kötü fena oluyorum ama ben.
Allah seni kahretsin Zeyno.
Ay turpmuş.
Evet tut bu. Allah'ım yarabbim.
Ay fareli turp.
Ya yeter Zeynep, Allah'ını seversen başlama gene.
Ya bağırmasana, duyacak fare.
Ya doğru söylüyorsun. Yetişme çağında hayvan kavga ettiğimizi duyarsa psikolojisi bozulur. Bak duyacakmış tövbe.
Ya salak. Bizim burada olduğumuzu anlar diye şey diyorum herhalde.
Ya sen hakikaten, hakikaten delirdin sen ha. Fare kızım bu fare. Bizim sesimizi duyar duymaz kaçıp girmiştir bir yerlere zaten çoktan.
Tamam girsin zaten, kalsın orada, çıkmasın bir daha oradan.
Güzel gözüm, bizim bu fareden kurtulmamız için onu oradan çıkarmamız lazım. Şimdi dolapların altına girmiştir. Ben buradan böyle tık tıklayacağım, tamam mı? Sen de sopa mopa bir şey bul, oradan geç. Oradan çıkar çıkmaz hayvanın kafasını bam diye ezeceksin, tamam mı?
Kim ezecek? Ben mi ezeceğim?
Yok ben ezeyim, sen ezeceksin tabii.
Ben anneme gidiyorum. Vallahi ben anneme gidiyorum.
Zeynep!
Ben anneme gidiyorum.
Zeynep! Gel buraya geç, gel buraya!
Hayır. Ben anneme gidiyorum. Gidiyorum ben anneme.
Kız!
Nerede benim montum?
Bana bak, saçmalama.
Ben gidiyorum. Ben Allah aşkına, Allah aşkına ne olursun.
Vallahi gidemezsin, gel buraya. Gel buraya!
Allah aşkına ne olur.
Alo. Bundan da telesekreter çıktı. Hayır anlamadım. Gece böceklerin, farelerin mesaisi bitiyor mu ki bütün ilaçlama şirketleri kapalı ya?
Ah aşkım bir şey söyleyeceğim. Anneme gidelim. Ne olur anneme gidelim. Ben bu gece bu evde kalamam.
Ya saçmalama Zeynep, delirdin mi?
Lütfen.
El kadar fare ya. Benden daha mı akıllı? Allah Allah.
Vallahi daha akıllı mı bilmiyorum da daha akıllı aşkım. Daha akıllı. Ve o kıllı fare bana bir kere daha dokunursa ben iflah olmam. Bak söylüyorum gerçekten şu anda bile kendimi çamaşır suyuna yatırasım var. Sıkmaktan avuç içlerim şey oldu lütfen.
Bir rahatla sevgilim. Aşkım bir sakin ol kızım.
Çok kötü oluyorum ama.
Biz seninle ne zorluklar atlattık güzel gözüm ya. El kadar fareye mi pabuç bırakacağız ya?
Korkuyorum ama çok korkuyorum lütfen.
Sevgilim korkma güzel gözlüm. Hiç korkma.
Lütfen.
Bak ben buradayım, bak ayaktayım, bak kanepede duruyorum. Bak hop. Aa! Allah!
Aa, ya!
Nerede lan? Nerede lan?
Aa, aman be salak çorabınmış.
Ne?
Dün akşam aradın çoraplarını oralardan. Oralardan çıkıyor çorapların.
Ya kızım panik atak geçiriyordum burada sayende ya.
Oo, ne bileyim ben kapkara görünce onu.
Yok yok, bu iş böyle olmayacak kardeşim. Bu iş burada bitecek.
Ozan ne olur.
Bu iş burada bitecek. Bitirelim artık bunu.
Evet lütfen ne yapacaksak yapalım Ozan lütfen. Çok kötü gerildim, çok kötü kasıldım lütfen.
İşte bu. Benim de istediğim bu Jeanne d'Arc'ı görmek istiyorum. Benim sevgilim benim.
Ya Ozan saçmalıyorsun ya.
Cesur sevgilim benim. Bak şimdi ben markete gidiyorum. Kapan, zehir ne varsa alıp geliyorum ve bu işi burada bitiriyorum.
Tamam bir dakika beni bırakma.
Merak etme.
Dünyada olmaz.
Yok geliyorum. Hemen geliyorum. Bekle kızım, merak etme sen.
Dünyada ben.
Zeyno, salon tamam. Zeyno, ne yaptın?
Ha?
Tamam mı? Kurdun mu kapanları?
Tamam koydum.
Güzel. Bana bak. Sevgilim peyniri bol bol koysaydın ha. Hayvan tenezzül etmez sonra.
Tamam bol bol koydum. Gravyer peynir koydum hem.
Niye en pahalısından koydun ya?
Buraya da koydum. Çizgi filmde fareler hep onları seviyor. Delikli delikli.
Oh çok güzel. Umarım bizim fare de seyretmiştir o çizgi filmi.
Ne bileyim ben. Allah!
<laughs> Demek ki tulum peynirleri de işe yarıyormuş sevgilim, gördün mü?
Aa, demek ki onu beğenmedi, gitti gravyer peyniri.
Nasıl ya? Saçmalama kızım. Ondan nasıl kurtuldu da oraya gittin? Ne oluyor lan?
Ay her taraftan kaç tane birden var.
Koridorun başına yalnız.
Aa!
Koymuştum kapan.
Ya kızım buraya her tarafa kapak koymuşsun. Ayakkabı olmasa ayağım parçalanacaktı Zeynep!
Dikkatli yürü, dikkatli yürü.
Ne biçim fare bu anlamadım ki. Abi akşam sefası yapıyor. Bütün peynirleri yemiş. Oldu olacak yanına bir kadeh şarap verseydik arkadaşa.
Valla sen söyle nasıl bir fare. Sen getirdin, sen söyle nasıl bir fare?
Allah'ını seversen yine başlama Zeynep ya.
Tamam neyse, öf. Ne yapacağız şimdi? Kapan da işe yaramadı.
Merak etme sen, merak etme. Biz dedik savaşı başlattık diye ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu sefer kurtuluş yok.
Evet. Ne yaptın? Kiralık katil mi tuttun?
Aman ne komik, ne komik. Bu akşam kopuyorsun vallahi espri espri üstüne ha. Bravo. Allah Allah. Zehirli yem aldık kızım. Evin her tarafına zehirli yem koydum. Hatta çıkar dışarı kaçar diye evin etrafına da koydum zehirli yemlerden.
Çok dahiyane. Gerçekten çok dahiyane bir fikir.
Ne?
Daha yeni yedi bütün peynirleri hayvan.
Ne fark eder kızım? Tok olsa bile o fare o böyle. Böyle yanaklarında topluyor o yemleri.
Ay salak, salak, çok salaksın.
Sonra yiyor onları.
Yapma ne olur yapma.
Alo. İyi akşamlar Arif Bey. Anlamadım. Ha olur olur tamam. Yok yok ne olacak tamam tabii tabii alabilirsiniz. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ne oldu?
Ya komşu Arif Bey ya köpeği bizim bahçeye kaçmış da onu alacak haber veriyor.
Zehirler var bahçede. Bahçede zehir var.
Allah köpek katili olacağız biz de ya.
Ozan! Köpek katili olacağız Ozan, koş!
Arif Bey!
Aa, ben manen yanındayım. Manen yanındayım. <laughs>
Arif Bey!
Arif Bey'e ne bağırıyor? Köpeği tut getir öteki tarafa.
Oy! Oy!
Ozi. Ozi. Ozi hadi nöbet sırası sende aşkım, ne olur kalk.
Ya biraz daha deyin ya.
Lütfen ama çok uykum geldi. Ben de uyuyacağım birazcık ne olur. Hadi. Hadi lütfen.
Şu düştüğümüz hale bak ya. Ay. Yok mu bir kıpırdanma falan?
Yok hiçbir şey. Bir şey söyleyeceğim, sakın uyuma.
Uyuma uyuma merak etme sen yat rahat rahat hadi güzel.
Bak annem anlatıyordu. Fareler uyuyan insanların böyle kulaklarını burunlarını yermiş.
Ya saçmalama be.
Evet, yerken de üflerlermiş böyle hiçbir şey anlamayasın diye.
Ya Zeynep anlatma böyle şeyler kızım gerildim ufacık fareden ya.
Ona göre işte Allah aşkına ne olur. Lütfen uyuma.
Tamam hadi iyi geceler.
Ne yapıyorsun sen, dişlerini mi gıcırdatıyorsun gıcır gıcır? Farenin gıcırtısı bu. Şuradan geliyor. Aa orada! Anam!
Allah!
Gördüm işte. Allah! Ne pisi? Kime pis yapıyorsun? Fare o Ozan.
Ha ne bileyim kızım adamı.
Ozan fare o.
Kış hus hadi lan!
Ne yapıyorsun Ozan? İki ayağının üzerinde ne yapıyor bu böyle?
Hadi!
Ne yapıyor bu böyle? Ay.
Aa enteresan, fare kaçmıyor lan bizden.
Ay ne yapıyor?
Bize bakıyor resmen.
Ne yapıyor? İki ayağın üzerinde ne yapıyor öyle?
Havayı kokluyor ha. Bak bak bak.
Ay Ozan yapma. Ozan çok kötü korkuyorum. <laughs>
Ha.
Ozan.
Lan bana bak. Yemin ediyorum bu bizim uyuyup uyumadığımızı kontrol ediyor. Kulaklarımızı kemirecek bu.
Ozan Allah aşkına anneme gidelim. Lütfen anneme gidelim.
Saçmalama kızım. Denize düşüp yılana sarılmam ben.
Terbiyesizsin. Çok fenasın. Otele gidelim o zaman. Mahir'e gidelim. Bir şey yapalım. Çok korkuyorum.
Zeyno.
Çok fena korkuyorum Ozan.
Kokuyu aldı bu, geliyor. Üçe kadar sayıyorum, fırlıyoruz. 1, 2, 3, koş!
Allah!
Oho, akşam akşam kim bu ya? Üf. Ay kimler gelmiş?
Ne haber lan?
Bizim Lorella Hardy gelmiş. Gelin lan, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Cep telefonun kapalı olmasaydı ne yaptığımızı sana söyleyecektik ama cep telefonun kapalıydı beyefendi.
Aman Ozan ya, kapıdan girdin bıdı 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 bıdı. Tamam oğlum, çıkar çıkar üstünü başını gel.
Ne demek istedin sen Laurel'le Hardy derken?
Lafın gelişi Zeynep, ne demek isteyeceğim?
Hayır onlardan bir tanesi şişman da hangimizi benzettin?
Oo, bu ne alınganlık? Menopoz mu acaba ha? Erken menopoz mu
Allah
Arkadaş olsun
bunlar?
Allah ya kızım, çocuk espri yaptı.
Mahir ya. Ben anneme gidelim dedim.
Espri yaptı ya, boş ver.
Espri yaptık evet, bu kadar büyütecek bir durum yok bunda.
Tamam.
<clears throat> Bana bak.
Ay, kusura bakma böyle çat kapı geldik sana ama.
Ayıp ediyorsun. Olur mu öyle şey ya, ne demek?
Ya bizim evde ilaçlama falan işleri var da o yüzden geldik sana.
Ne ilaçlaması, ne oldu?
Fare. Ay
Ne diyorsun ya?
Evet ya.
sorma.
Ay nasıl tiskinirim.
Ay.
Biz de Mahir bizi bir iki gün misafir eder dedik ha? Olur mu?
Kardeşim benim, ayıp ediyorsun.
Artık.
Ev sizin eviniz.
Ha.
Başımın üstünde yeriniz var. Buyurun.
Sağ ol kardeşim
Ama yani
Gelin.
benim.
şey dedik yani rahatsızlık verse Zuhal Muhal'de falan varsa.
Ya yok Zuhal ya. Zuhal'e verdim odunu gönderdim. Zuhal muhal ayrıldık zaten tabii.
Aa! Aa! Ne zaman?
Ama sen boş versene oğlum, yeni zaten.
Hiç haberimiz olmadı lan.
Aman önemli değil. Gel gel hadi gel. Önemli değil. Baksın dalgasına. Hadi.
Allah Allah.
Allah kahretmesin. Ay ya.
Bana bak, eğer canın falan sıkkın da yalnız kalmak istiyorsan biz gidebiliriz ha, sorun değil.
Lan yok, ne yalnız kalacağım abi. Niye kadar? Zaten şey var, muhalla var içeride. Yalnız değilim oğlum, var.
Kim Mualla kim be?
Benim yeni hatun ya, güzel. Ya en kraldan cilli gibi bir hatun var, gel. Gel göster, tanıştıracağım sizi ya, gel.
Hemen buldun yani.
E ne yapacağım Allah Allah. Yas mı tutayım burada? Ha?
Ee?
Manyak mısın? Hadi gel oradan terlik ayarla sen de sevgilinle Zeynep. Her şeyi devletten beklemeyin.
Tamam tamam var burada.
Hadi bakayım.
Tamam sen geç.
Mahir'i görüyor musun? Hiç boş kalmıyor maşallah. Helal olsun lan sana.
Helal olsun derken ne demek helal olsun?
Canım o da lafın gelişi.
Çok güzel. Lafın gelişine vurun. Zaten heyelerim tepemde içim gerilip gerilip duruyor. Gidelim dedim. Anneme gidelim dedim sana.
Fare beslerim daha iyi.
Vallahi oğlum hayatımın kadınını buldum. Yemin ediyorum bak yani ben bugüne kadar boşu boşuna uğraşmışım başka kadınlarla ya.
Maşallah.
O kadar diyorsun yani.
O kadar diyorum. Daha bile fazlasını söylerim Ozan. Vallahi billahi yani. Ben oğlum yani vallahi canıma tak etmiş benim karıdır.
Ne güzel.
Hem bunlar ya ağzı var dili yok. Böyle el değmemiş bir taze hanım hanımcık.
Bu da laf şimdi. Laf yani şimdi bu. Bu senin dediğin laf bu mu yani? Erkeklerin aradığı da hiçbir şeye Böyle ağzını açmayan bir kadın. Bu mu ideal yani?
Ama Zeynep ben karı dırdırından canım çıktı ya. Vallahi bile belerdim yani.
Oğlum kime anlatıyorsun? O da kadın anlamaz ki.
Aman iyi
Boşuna anlatıyorsun.
Evet doğru söylüyorsun. Sen de doğru söylüyorsun.
tamam, hiç anlamam evet. Tamam ağzı var dili yok. Bütün meziyeti bu mu? Bu kadar başka.
Oh göreceksin. Bir göreceksin. O cildi falan bir göreceksin. Porselen gibi pürüzsüz böyle bembeyaz süt, bal dök yala. Şerefsiz böyle hırslanıyorum da anlatırken yani.
Farklı bir yaklaşım.
Allah Allah, gözleri döndü herifin.
Allah seni kahretmesin Mahir.
Bu bildiğin kaptırmış, aşık olmuş bu ha.
Nerede?
Aa, oldum sayılır yani. Oldum sayılır. Böyle içimde böyle tutamadığım bir şey var. Hırslanıyorum yani böyle.
İyi de nerede? Kız nerede diyor sana?
Hırslı nerede?
Nerede? Biz de merak ettik çaktı.
Banyoda falan mı?
Dur şey yapayım getireyim size artık.
Ha?
Dur getireyim içeride şey yapayım dur. Dur bekle 2 dakika.
Ay bu adam.
Muhallacığım. Gel annem sen.
Çok komik bu adam.
Zırt pırt aşık oluyor. Bunun aşkına nasıl inanacağız?
Buna da oluyorlar. Kim bilir bunun nesi var?
Zuhal'i ne çabuk unuttun ne?
Ama onu unutmak çok zor olmasa gerek.
Ha, o da doğru geldi. Tazeyi bulunca orada.
Şey de Muhalla pardon çarptım seni kusura bakma canım.
Allah! Aman be! Ona elim acıdı ya.
Allah seni.
Salaksın ya.
Şey hadi merhaba desenize Muhalla'ya ayıp değil mi ya?
Merhaba Mualla.
Memnun oldum hala.
Çok salaksın.
Muhallacığım Zeynep Ozan.
Şaka mı yapıyorsun bize?
Ozan öküzdür Zeynep iyidir ama şey yapma yani. Canım benim ya.
Salak.
Tanışın kaynaşın hadi bakalım siz şimdi kız kıza içeride.
Yok mu Mualla diye biri hakikaten?
Muhalla işte kızım yanında oturuyor sen anlamıyor musun laftan ya?
Aman be, hadi uzatma.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Neyin şakasını yapacağım ya Ozan? Sen mal mısın oğlum ya? Muhalla işte yanınızda. Oturun tanışın kaynaşın diye. Getirdik. Bütün bahsettiğim kriterler yok mu? Ha? Ağzı var dili yok. Bak porselen gibi. Pürüzsüz. Süt.
Ya Mahir.
Ne? Abicim bu kadar gerilmeyin. Ben de biliyorum Mualla'nın diğer kadınlardan farklı olduğunu ama amaç farklı. Siz maalesef bunu anlayabilecek zekada
Güzel. Amaç
Ha, amaç
değilsiniz.
artık nasıl bir amaçsa bilemiyorum da bir sıyırdın zannettim yani bir ara.
farklıymış. Hakikaten ödümüzü kopardın yani. Bu ne lan?
Allah Allah.
Söyle bakayım neymiş? Amaç neymiş?
Ya Ozan bu en son Zuhal'le de aynı şeyi yaşadım ben. Yok sen kadın ruhundan anlamıyorsun. Yok sen aynı evin içinde yaşayamıyorsun. Hep aynı terane bır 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 bır.
Mahir'cim yani hemen herkes aynı şeyi söylüyorsa bir gerçeklik payı da vardır belki.
Ha ben de öyle dedim işte Zeynep Hanım. Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim. Vardır dedim bir gerçek payı. Mualla'yla da bu eksikliğimi yenmeye çalışıyorum işte. Tam hayatımın kadını, aradığım kadın.
Çok güzel.
Ağzı var dili yok daha önce de belirttiğim gibi.
Evet.
Aslında fena fikir değil yani ha.
Evet, ideal kadın olarak tabii bir vitrin mankenini düşünüyor olmanız aslında şaşırtıcı değil.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Şaşırmamam lazım buna.
O da ekmek parasını öyle kazanıyor. Zoruna mı gitti?
Deli mi ne ya?
Ha ne oldu? Ciddiyim ben, gülme. Ciddiyim ben, şaka yapmıyorum ya. Şu anda şaka yapmıyorum yani.
Evet çünkü bilmiyorum çünkü yani normalde bu kadar güzel espriler de yapamaz.
Ha. Evime geldiniz, yaptığınız ayıp. Kırılmadın değil mi Mualla? Kusura bakma sen, bunların ikisi de böyle birbirinden dangozdur işte.
Şaka, kamera şakası falan mı yapıyor bu bizim bir kanalla birleşip?
Ayıp ya, suratıma baka baka gülüyorsun Zeynep ya.
Kamera şakası gibi.
Hala bir değişik.
Vallahi umarım öyledir. Bir tuhaflık var bunda yani.
Vallahi bilmiyorum da benim asabım bozuluyor artık, şakaysa bitsin. Tırtlattıysan artık onu bilemeyeceğim Mahir.
Oo ama bak evimde adabınızla oturun ha.
Bir kırık bebek.
Şşş, kız arkadaşıma saygı kardeşim. Kimi getirsem saygı göstereceksiniz. Bu kadar ya.
Efendim yemeği Mualla ile hazırladık. Beni mutfağa sokabilen tek kadın gerçekten. O yüzden minnettarım kendisine. Çok teşekkür ederim
Şahane.
Ne güzel.
hayatım, sağ ol.
Şahane.
Ne güzel. Annesi çok terbiyeli yetiştirmiş böyle. Hamarat maşallah.
Maşallah. 4 tane tabak var resmen.
Muallacığım, canım benim, güzelim benim. Bunlar var ya, bu ikisi var ya, bunlar benim canımdır ha. Yani benim en çok ihtiyacım olan zamanda bunlar bana evlerinin kapılarını ardına kadar açtılar gerçekten.
Ya ne demek? Canım benim, ne demek? Her zaman, her zaman başımızın üstünde yerim var.
Tabii tabii.
Tabii sonradan yapmadıklarını bırakmadılar.
Hep beklerim.
Tabii gerçekten yani ne yapsam beğendiremedim kendilerine ben.
Ay seninki de laf şimdi.
Kendimi de yani böyle bir durum oldu tabii. Bunu da yaşadık.
Yani abartma oğlum. Kovmadık ya seni. Allah Allah.
Ne koymadınız lan? Bir kapının önüne koymadığınız kaldı. Yalan mı?
Terbiyesizlik yapma lan.
Kapının önüne koymadığınız kaldı.
Abartıyorsun.
Ama olur mu şey?
Olur mu canım?
Ama
Ama şu anda ama yanlış bir şey söylüyorsun.
Hakikaten ya, Allah Allah.
bak gün döndü, devran döndü.
Ama şu anda bizi bilmeyenler var ve bilmeyenler yanlış öğreniyorlar ama.
Gün döndü. Ya işte bak, gün döndü, devran döndü.
Resmen yanlış anlatıyorsun bizi abicim
Ama
Şu anda bize
masada ya.
bak şimdi.
yanlış anlatıyorsun ama şu anda.
Doğru değil şimdi. Ben olanı söylüyorum.
Ya nerede kovduk seni?
Ama biz öyle insanlar, ama biz ne kadar
Onun da bunu bilmesi
Hadi
zor zamanlarında
gerekiyor yalnız.
saçmalama, olur mu?
yanında şey yapıyoruz.
Mualla'nın da bunu
Ya
Hayır, senin
bilmesi lazım.
hayır muhalla bu
Ben
her zaman senin de Mualla'nın da başımız...
Mualla'nın da başımızın üstü.
Hadi neyse yemeklerimizi yiyelim.
vallahi yerim tabii ama işte böyle yani insan tabii bazı işine gelmeyen şeyleri duyunca buna şey yapıyor.
Hadi yemeklerimizi yiyelim ya.
Yiyoruz yemeğimizi ama Mualla da bunu bilecek.
Yemeklerimizi yiyelim Mahir ya.
Ben de onunla bir hayat paylaşıyorum burada sonuç olarak.
Üşüyeceğim gerçekten.
Bilecek benim etrafımdaki. Ayrıca arkadaşız biz, bunları size konuşacağız. Ne var, neye canın sıkıldı ki Zeynep Hanım? Ben de bunu anlamadım yani.
Mualla'ya bizi yanlış anlatmana canım sıkıldı.
Yemeğini ye, yemeğini ye.
İstediğiniz zaman istediğinizi istediğiniz zaman bana söyleyebildiniz.
Benim bunu böyle düşünmeme kendime canım sıkıldı yani.
İçtiğim bir anda problem oldu.
Ne yapıyorsun ya? Ay çok korkunç.
Efendime söyleyeyim yattığım yer sorun oldu. Sabah tuvaletim dert oldu. Her şeyim. Ben battım size uzun bir dönem. Ulan ya ekmek getirmeyi unutmuşum. Dur şey yapayım ekmek.
Gerek yok abicim, makarna yiyoruz ya. Zahmet etme, boş ver.
Aman aman ben getireyim de dursun, siz yemeyin yine. Laf olur. Ekmek getirme de olur. Verme de olur. Olur bunlar olur. İnsan çiğ süt emmiş oğlum. Olur yani. Alışığız biz bir de.
Bıdır bıdır bıdır.
Yalnız bu artık şakadan çıktı. Bu şaka falan yapmıyor bu. Bayağı ciddi yani bu konuda.
Vallahi öyle gibi görünüyor Zeynep.
Ama ben korkmaya başladım. Normal değil çünkü yani.
Sen korkup ben dolumu ediyorum burada ama bozuntuya vermemeye çalışıyorum.
Ne yapacağız? Direkt söyleyelim mi?
Zeynep saçmalama, herif mankenle konuşuyor. Ya ters bir tepki verirse ne yapacağız?
O da doğru.
Kesiveririm valla.
Ama bir de Mahir içeride, biz niye sessiz sessiz konuşuyoruz burada?
İdare edeceğiz artık, boş ver. Aman ne bileyim ben, bende de kafa mı kaldı be? Üf, aklım karıştı. Gene de ne olur ne olmaz yani, bir tuhaf da bakıyor be.
Kabus ya. Ha, gerçekten bir kabus ya. Bir kırık bebek.
Hani böyle resme baktığında hep sana bakıyormuş gibi gelir ya, bu da öyle geliyor. Bak bir bak. Sen bana takılma.
Ozan ver biraz daha koyayım sana.
Yok abi yok, sağ ol.
Allah aşkına Zeynep sana koyayım
Çok
Yok hakikaten
mı?
güzel olmuş.
ben doydum.
Ellerine sağlık.
Çok güzel olmuş, ben tabağımı kaldırıyorum ve iş bitti benim için.
Hayır!
Allah! Ah!
Hayır!
Dur.
Mualla!
Hayır,
Abi sakin ol.
Mualla!
saçmalamayın ya.
Tamam pardon abicim bir dakika.
Mualla!
Pardon abi tamam.
Mualla!
Tamam dur.
Allah'ım iyi misin?
Tamam abi yanlışlıkla oldu pardon.
Mualla iyi misin? Ay çok kötüyüm şu anda.
Tabii.
Ya oğlum biraz elle kolla dikkat et lan!
Oğlum sakin ol.
Elle kolla biraz dikkat et. Ben Zeynep'i devirsem orada hoşuna gider mi şimdi senin? Mualla iyi misin? <laughs> İyi misin? Çok duygulandım.
İyi abicim yanlışlıkla oldu. Bir kalkarken yanlışlıkla çarptım.
Tamam, tamam canım, yanlışlıkla görülmez kaza bu.
Özür dilerim Mualla pardon.
Allah'ım ya. Ya oğlum bak yine de asil kadın görüyor musun? Ağzını açıp bir kelime söyle canım benim ya iyi misin? Allah'ını seversen.
Gerçekten öyle.
Ozan harbi öküzsün sen ya. Sen vallahi öküzsün ya.
Özür dilerim, özür dilerim Mualla.
Yeter. Ya şu aynısı şunun başına gelse 3 gün konuşursun.
Tamam abi. Delirmiş bu delirmiş.
3 gün.
Ben sana vallahi delirmiş bu.
Şunu ben seni düşürsem şu sandalyeden.
Bitmiş bu. Tamam abicim abartma.
3 gün konuşsan. Ya
Tamam özür
Tamam beni de devirsin.
bırak konuşuyorum ya.
dilerim. Bak öptüm, bak öptüm.
Sen de beni devir. Sen de gel beni devir.
Uf geçti, bak geçti.
Ya ne demeyeceğim ben seninle sevgili öküz müyüm ben?
Devir.
Tamam mısınız çocuklar? Var mı bir ihtiyacınız, bir eksiğiniz?
Yok yok ya. Vallahi sağ olasın. Uyudum uyuyacağım zaten şimdi. Sabah görüşürüz Mahir, sağ ol.
Sağ ol kardeşim. Her şey yolunda.
İyi madem hadi. İyi geceler, ben de yatayım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler, iyi geceler.
Benim de uykum getirdi bana zaten.
Üst baş değiştiririz falan filan anca.
Ben sana dedim. Hiç laf dinlemiyorsun. Hiç laf dinlemiyorsun. Anneme gidecektik işte. Ne yapacağız şimdi?
Saçmalama kız, ne annesi? Annene kalacağıma farelerle yatarım daha iyi be.
Şimdi ne yapacağız?
Şuradan bir kurtulalım, ne yapacağımızı düşünürüz tamam mı?
Allah kahretmesin seni. Uyumaz da şimdi bu.
Yastığa kafasını koyduğu an uykuya geçer. Hiç sekmez. Yavaş bekle.
Kapanır. Bu ne ya? Kızım bu nasıl geldi buraya?
Allah hayvan!
Ulan Mahir.
Hayvan!
Ulan Mahir.
Bunu bize yapmış olamazsın Mahir.
Ulan şaka mı lan bu? Ödümü kopardı lan hayvan.
Ulan böyle bir numara yemiş olmanıza inanamıyorum ya. <laughs> Aklınızı alın.
Hakikaten delirdin zannettik oğlum ya.
Ay siz iki tane salak.
Vallahi.
<laughs> Aynı güldüm ya.
Salak demesene oğlum.
Hayvan herif. Kalbime bir bak Allah aşkına, bir sürü bir şey verin. Vallahi
Kalk bir sürü falan bir şey var.
Zeynep.
saçlarım benim.
Öp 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 Mualla yengeni öp. <laughs> Öp Mualla yengeni.
Vallahi.
Ulan Mahir.
Vallahi döveceğim.
Hakikaten sulu herifsin lan sen.
Abi bu çok fena bir şey.
Hakikaten sulu herifsin ya.
Bu çok fena bir şey.
Öp öp Mualla yengeni öp.
Su.